Diyor ki Mansur Yavaş, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız yol arkadaşım Sayın Ekrem İmamoğlu'nun hukuka ve tüm mevzuata uygun diplomasının iptal edilmesine ilişkin karar sonrası Türkiye demokrasisi maalesef bir başka evreye geçmiştir diyor. Ve özellikle 3. paragrafta demokrasiye uygun olmayan bir biçimde rakipleri devreden çıkarmak öncelikli olarak Türkiye'ye ve on yıllarca yıl kurumsallaştırmaya çalıştığı demokrasisine yapılabilecek en büyük kötülüktür. İmamoğlu'nun diplomasının iptali hukuki istikrar, hukuk devleti ilkelerine aykırıdır diyor ve özellikle şurada can alıcı bir cümle daha. Ben Ekrem Başkanımıza yapılan bu haksızlığı kabul etmiyorum diyor ve ekliyor. Daha önce üçlü masada ifade ettiğim Cumhurbaşkanlığı adaylığımı günü gelince değerlendireceğim kararımı bu hukuksuzluk ortadan kalkana kadar askıya alacağımı da kamuoyuna ilan ediyorum diyor Mansur Yavaş. Yani sanki Mümtazer Bey Mansur Yavaş asaletini gösterdi gibi görünüyor. Ne diyorsunuz?
Şimdi bu tür gündemler ve davalar, bu bir siyasi dava. Yani biz bunu hukuk çerçevesinde teknik olarak istediğimiz kadar konuşuruz.
Açıklasak bile boşa çıkıyor.
Birdenbire hava değişir. İşte 20 derece sıcaklık düştü gördünüz 2 günde. Birdenbire hava değişir ve böyle bir gündem ortadan kalkar. Tarihte bunun örnekleri var. Yani işte bir Mithat Paşa davası var, Yıldız Mahkemesi. Ne bileyim Kazım Karabekir'in yargılandığı bir İzmir suikasti davası var. Bunlar normal yargılama süreçlerinin takip edildiği davalar değil. Yani Deniz Gezmişler'in yargılandığı dava da öyle hatırlarsanız. Ortaya bir emsal çıkartmak için zorluyorlar ve idam kararı veriyorlar, idam ediyorlar. Bu tür siyasi davaları toplum nezdinde, toplumun, kamuoyunun nasıl algıladığı ve bundan ne tür cezalar keseceği, ne tür sonuçlar çıkartacağı açısından bakmak lazım. Şimdi bu toplumun önünde olup biten bir şey.
Evet.
Toplum bunu nasıl algılıyor? Bu diploma meselesi çıktığından beri CHP oyları füze gibi yükseldi. Anketler onu Evet, anketler onu gösteriyor.
Füze gibi diyorsunuz.
Son zamanlardaki anketlerin hepsinde CHP oylarında çok ciddi bir artış var. Ekrem İmamoğlu'nun popülaritesinde bir artış var. Yani ekonomik kriz şartları var Türkiye'de. Herkes yoksulluktan, sefaletten dem vururken karşısına böyle bir dava çıktığı zaman bu sefer kendini mağdur görünenle, mazlum görünenle özdeşleştiriyor ve öyle tepki veriyor.
Tabii muzdarip.
Şimdi bu süreci yönetenler, yani bu siyasi davayı bu hale getirenler, bu aşamaya getirenler, bu şekilde olgunlaştıranlar toplumdan gelen tepkileri ne kadar önemsiyorlar, ne kadar önemsemiyorlar. Eğer önemsiyorlarsa zaten arkalarına bakmadan bu işten kaçmaları lazım.
Şimdi netice itibariyle sonucu tayin edecek olan şey de kamuoyunun kendisi. Yani bu tür davada bizim konuştuğumuz teknik ayrıntıların çok fazla bir önemi yok.
Doğru. Bir de politik hukuk söz konusuysa eğer herhalde.
Evet, yani bu Dreyfus davası gibi düşünün Fransa'daki. Yani bu tür davalar kamuoyunu böler, tartışır kamuoyu, eğilimler bir tarafa yığılır ve sonunda bu işe karar verenler, bu işi sündürenler, bu işi siyasi olarak sömürenler pes ederler. Şimdi süreç olarak baktığınız zaman yani ben çok net bir şekilde bunu görüyorum ve bu karar, İstanbul Üniversitesi'nin bu kararı, ne kadar uğraştılar, ne kadar emek verdiler bilmiyorum ama iktidarın ayağının altındaki kırmızı halıyı çeken bir karar. Yani bu iktidarın aleyhine bir karar. Muhalefeti güçlendiren bir karar. Muhalefetin pozisyonunu, taleplerini meşrulaştıran, güçlendiren, <coughs> güç veren, destek veren bir karar. <clears throat> Böyle bir hatayı, yani ben bu karar nasıl verdiler diye merak etmiyorum da böyle bir hatayı nasıl yaparlar diye anlamakta zorluk çekiyorum.
Anlamakta zorluk çekiyorsunuz. Peki Mansur Yavaş'ın açıklamasını nasıl buldunuz? Asaletini gösterdiği yorumları da yapıldı kamuoyunda.
Şimdi Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu arasında acaba o mu acaba bu mu diye bir rekabet vardı. Bu sermaye piyasası kurulu var, bilmem serbest rekabet şartlı kurulu falan filan var.
Rekabet Kurulu, evet.
Yani siyasette böyle rekabetin adil bir şekilde yürütülmesini ölçen bir şey yok. Haksız bir şekilde, haksız rekabete uğradı Mansur Yavaş ve devre dışı kaldı. Ekrem İmamoğlu'nun önü açıldı şey karşısında, Mansur Yavaş karşısında.
Ön seçim mi diyorsunuz?
Bu açıklamayı Mansur Yavaş bu açıklamayı yapmak zorundaydı. Siyasi pozisyonu itibariyle, <clears throat> kariyeri itibariyle, iddiaları itibariyle böyle bir açıklama yapmak zorundaydı. Bu açıklamayı yapmak zorunda bırakan bu kararı verenler, diplomayı iptal edenler veya iptal ettirenler, her neyse. Yani burada bir paradoks var, çözümsüz görünen bir paradoks var. Göründüğü gibi değil, zannedildiği gibi değil, sonuçları itibariyle, yol açacağı zincirleme reaksiyonlar itibariyle beklendiği, umulduğu gibi bir şey değil.
Hı hı.
Ne tür bir hesap var, nerede hata yapılıyor, acaba gücün verdiği, yani güç insanın gözünü kör eder. Türkçe'de bir şey var, tabir var. Pehlivanları biraz küçümser de atın ehveni rahvan, insanın aptalı pehlivan olur diye <laughs> bir söz var. Yani çok fazla güç Gücü elinde bulunduranlara yanlış yaptırıyor demek ki.
Evet. Ama doğru bir açıklama diyorsunuz, ben onu aldım.
Mansur Yavaş'ın açıklaması yani siyasi konumu itibariyle yapmak zorunda olduğu bir açıklama.
Ama yapmaya da bilirdi.
O zaman şeye düşerdi,
O yüzden hani asaletini gösterdi derken hani susabilirdi, konuşmaya da bilirdi diyenler var.
açığa düşerdi. Tabii yani o kendisine yakışanı yapıyor.
Evet.
Kendisini toplumun, kamuoyunun, kendisini destekleyenlerin koyduğu yere uygun olan davranışı gösteriyor. Fakat onu bu açıklamayı yapmaya zorlayan ve <clears throat> bu tartışmada Ekrem İmamoğlu'nu tartışmasız bir şekilde haklı duruma getiren bu diplomayı iptal kararı.